Birinci soruda eşit açıları isim verdim. Yani noktayla gösterilen açıları AA, çizgiyle gösterilen açıları BB dedim. Şimdi soruda BOE yani şuradaki açının 138 olduğunu vermiş. Şimdi doğru açı olduğu için A'nın, B'nin ve 138'in toplamı 180 olacak. O yüzden A ile B'nin toplamı 42 çıkar ve burada A'nın, B'nin ve X'in toplamı 138. A artı B 42 olduğuna göre 138'den 42'yi çıkardım. X buradan 96 olur. Doğru cevap B şıkkı. 2'de 3 doğru birbirine paralel. Bunlara K noktasından bir paralel daha çizdim ve karşıma U kuralı çıktı. Şimdi bu açı 145. U kuralından şuradaki açı tabii ki 35 olacak. 125. U kuralından bu açının 55 olması gerekiyor. Buraya ne kaldı? 20. Ve iki açı eşit olduğu için bu açı da 20'dir. İsteyen yine U kuralından devam edebilir ya da burada kocaman bir Z kuralı var. Şu açı 75 olduğu için Z'den. Bana sorduğu açı da 75 olur. Doğru cevap D şıkkı. 3'te iki doğru birbirine paralel. Yine bunlara tam D noktasından bir paralel çizdim ve karşıma iki tane M kuralı çıktı. Solda M'den iki açının toplamı 70 olacak. O yüzden bu açının 50, sağda iki açının toplamı 100 olacak. Bu açının 60 olduğunu buldum. Ve doğru açı olduğu için 180'e tamamladım. Bana sorduğu açı 70, yani doğru cevap B şıkkı. 4'te iki doğru yine birbirine paralel. Bunlara A'dan ve C'den paralel çizdim. Yine isteyen U kuralından tabii ki yapabilir. Ama ben Z'den yaptım. Burada yan duran bir Z var. Şimdi bu açı 78 olduğuna göre bunun da 78 olması gerekiyor. Buraya ne kaldı? 54. Aynı şekilde yine burada Z'den. Şimdi bu açı 72. Buranın 72 olması gerekiyor. Buraya ne kaldı? 36. Ve burada kocaman bir M kuralı var arkadaşlar. Ve M'den X'in 54 36'nın toplamı olması gerekiyor. Yani doğru cevap 90, C şıkkı. Beşinci soruda yolları bir doğru gibi düşünün arkadaşlar. İki sokak birbirine paralel. Yine bunlara tam şu noktadan bir paralel çizdim. Yöndeş açı olduğu için 75 buraya geldi. Yöndeş açı olduğu için 55 buraya geldi. Yine isteyen U kuralından yapabilir tabii ki. X de yöndeş olduğu için buraya geldi ve doğru açı. 3 açının toplamı 180 olacak. İkisini topladım 130, araya ne kalır? 50. Doğru cevap B şıkkı.
6'da iki açının eşit olduğunu söylemiş. Şimdi bana sorduğu açı Z'den buraya gelir. Burası da X olur tabii ki. Ben U kuralından devam ettim. İsteyen üçgenden devam edebilir tabii ki. Şimdi burada 2x artı 40. Şuradaki açı 30. Bunların toplamı tabii ki 180 olacak. 70'i çıkardım 110. Yani 2x'e 110 kaldı ve bana sorduğu açı 55. Doğru cevap D şıkkı. Şimdi burada açıortaylara dikkat edin arkadaşlar. Bir DBC'nin açıortayını çizdim. DBC 34. Bunun açıortayını çizdim. 17 17 ayrılır. ABD dememiş. ABC açısı demiş. ABC açısı yani büyük açı. Buradaki açı 110. Bunun açıortayı 55 55 ayırır. Yani şuradaki açının 55, şuradaki açının da 55 olması gerekiyor. Buraya ne kaldı? 21. Birinci açıortay burada. İkinci açıortay burada. Açıortaylar arasındaki açıyı sormuş. Yani 21 ile 17'yi topladım. Doğru cevap 38, A şıkkı. Şimdi 8'de birkaç yol var. E'den paralel çizilebilir, K'dan paralel çizilebilir. Ben F'den paralel çizdim. Şimdi 100, yanındaki açı 80. Burada bir M kuralını gördüm. M kuralından 80'li. Şuradaki açının toplamı 140 olacak. Buraya ne kaldı? 60. Şimdi buradan paralel çizdiğimde 75 buraya gelir yöndeş. Ve şurada karşıma küçücük bir üçgen çıktı. Ben üçgenden devam ettim. İki iç bir dışı kullandım. İsteyen şuradaki açıya geçip üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceden yapabilir. Ama 40 ile x'in toplamı zaten 75 olacak. Buradan doğru cevap 35 yani E şıkkıdır. 9'da yine birkaç yol var. Bence en kısa yol şu. Şuradaki doğruları uzattığımda karşıma yine bir M kuralı çıktı. Ve M'den şuradaki açının x artı 30 olması gerekiyor. Şimdi bu açı x artı 30, yanındaki açı 180'den çıkardım 150 eksi x. Ve şuradaki üçgende üçgenin dış açıları toplamı 360'tan yaptım. Yani 150 eksi x. A'nın ve B'nin toplamı 360 olacak. A artı B'yi burada yalnız bıraktım. 150 diğer tarafı eksi olarak geçer. Eksi x diğer tarafı artı olarak geçer. Bana A artı B'yi sorduğu için doğru cevap 210 artı x. Yani D şıkkı. 10. soruda şuradaki açının bu açı 3 katı olduğunu söylemiş. Yani x 3x diye isim verdim. İki doğru birbirine paralel. Bunlara C noktasından bir paralel çizdim ve yine U'dan devam ettim. İki açının toplamı 180 olacak, bu açı 65. İki açının toplamı 180 olacak, bu açı 55. Ve doğru açı olduğu için bu açının toplamının 180 olması gerekiyor. Oradan yaptım. Topladım, 180 eşitledim. X buradan 15 çıkar. Bana sorduğu açı KC'de. Yani X'i sormuş. Doğru cevap 15, B şıkkı.
Şimdi 11'de eşit açıları AA dedim. Z'den. Bu açının 2A olduğunu gördüm. Ve nokta nokta dediği için buradaki açı da 2A olacak. 102 tabii ki ters açı olduğu için buraya gelir. Ve üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceden, yani 3A 102 ile toplamı 180 olacak. A'nın 26 olduğunu buldum. Ve şurada doğru açı olduğu için 2A. 2A ve X'in toplamı 180 olacak. Yani 4A artı X eşittir 180. A gördüğüm yere 26 yazdım. 104 artı X 180. X buradan 76 çıkar. Doğru cevap A şıkkı. Evet, bu yine çok farklı bir soru değil. EF ile CD'nin paralel, AB'nin paralel olduğunu söylemiş. Ben yine K noktasından bunları bir paralel çizdim ve U'dan devam ettim. 130. U'dan bu açının 50 olduğunu gördüm. 100. Bu açının 80 olduğunu gördüm. Doğru açı. 180'e tamamladım. Buraya 50 kaldı ve tabii ki nokta nokta bunlar 25 25. İsteyen büyük Z'den devam edebilir. İsteyen U'dan devam edebilir. Şimdi buradaki açı 75. Tabii ki U'dan toplamda 180 olacak. X'in 105 olduğunu buldum. Doğru cevap C şıkkı. 13'te yine birkaç yol var arkadaşlar. Şuradaki doğruları uzatabilirdim ama bunu farklı bir çözümden yapmak istedim. Şimdi tam şu noktadan ve tam şu noktadan buradaki direklere paralel çizdim. Şimdi 60. U'dan 120. Şurası 40. U'dan 140. 245'ten 140'ı çıkardım, 105. Ve yine ortada bir U kuralı çıktı karşıma ve U'dan bu açının 75 olduğunu buldum. Ve X de 120 ile 75'in toplamı. Yani 195. Doğru cevap B şıkkı. Son soruda 25'i Z'den buraya taşıdım. İki açı birbirine eşit olduğu için yine bu açı 25. Yani şuradaki açı 50. Ve M kuralını gördüm. Yani ben 50'yi neyle toplarsam 120 olur? Tabii ki 70'te. Bana sorduğu açı 70, yani D şıkkı.